Hepinize selam arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'nın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. En son gün üçte bırakmıştık. Hadi başlayalım. Bu ne diyor? Pizza New Works. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Oğlum herkesin içinde kimyasal var. Sponsor... Lan bu şişkoyu niye habere çıkarmışlar? Lan şişkoya bak. Kendi reklamını yaptırmış haberde. Her neyse her neyse sponsor istemiyoruz, yok. Evet, hadi başlayalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi günler. Burada yarım ve yarım ne yarım ve yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarım peynirli, yarım sucuklu bir pizza alabilir miyim? Tabii ki de. İlk defa saçma sapan ve sanatsal bir istekte bulunan müşterimizi kırmayalım. Ona şöylesine güzel bir sanatsal pizza hazırlayalım. Evet. Yarısına peynir. Şöyle peynir az. Sucuğu da şöylesine kenarlara serpiştirelim. Evet. Şöylesine tam istediği gibi. İlk defa bir müşterinin istediğini yaptığıma şaşırmış olabilirsiniz. Ben de şaşırdım. Ama farklı bir şey istediği için bir bakalım ne yapalım. Nasıl olacak? Bak çok bok gibi oldu. Keşke bana bıraksaydı. Lan bir kişi de demiyor ki sen nasıl istersen öyle yap. Öyle bir müşterim olsun, ona on tane bedava pizza. Al bakalım çocuk adam. Afiyet olsun. Kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha fazla peynir. Ya zıkkım yiyin. Lan ne güzel pizza yapıyorum. Hiçbiri de beğenmiyor ya. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Keseceğim lan. Sen bana emir mi veriyorsun? Şimdi atomlarına ayırayım da görsen. Evet. Şöyle çok malzeme koymayalım. Zaten pizzayı atomlarına ayıracağız. Buna peynir koymayalım. Buna sucuk yeter. Hamurumuzu önceden açalım bir sonraki müşteri için. Pizza kesme ne demek ya? Sonuçta dürüm yapıp mı yiyeceksin? Her türlü kesilmeyecek mi? Yani bir pizzacıya pizzayı kesme demek senin pizzanı beğenmiyorum demekle aynı şey. O yüzden bu pizzayı atomlarına ayırıyorum. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Bir de buradan, tamam. Bu kadar yeter. Umarım bir daha gelmezsin çocuk adam. Al bakalım. Lan yeter, kabul edilebilir lafını duymak istemiyorum. Yürü git. Lan bir kişi de desin mükemmel olmuş. Dur sana bakmadan bu tablet sallanıyor. Bir bakalım ne olmuş. Başarımız varmış. Başarımızı ver. Evet.
Bu ne sponsor? İstemiyoruz sponsor. Evet. Selam, karşıdaki pizzacıdan peyniri bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Bak. Şişko'ya gitmişsin. Sen aklı çalışan bir müşterisin. Şişko'dan bir medet ummayacağını biliyorsun ama unuttuğun bir şey var. Bizim dükkanda umduğunu değil bulduğunu yersin. Sana şöylesine ortasına bir peynir atıyorum ve şöylesine sucuklar. Bak bakalım. Bizim mi pizza daha iyi yoksa Şişko'nunki mi? Şişko'da böyle pizza bulamazsın. Evet. Dur, hatta birazcık daha böyle kaşar atabiliyor muyuz üstüne acaba? Yok, piştikten sonra atılmıyormuş. Keşke biraz daha atsaydım diyeceğim de bak buna tam ilk defa simetrik kesiyorum. Niye? Çünkü Şişko'dan bize gelmiş. Önemli olan mal satmak değil, Şişko'nun müşterisini çalmak. Evet, kabul edilebilir ama keşke üzerine daha fazla peynir olsaydı. Yeni işinde bol şans. Lan yürü git. Ha benden ha Şişko'dan. Sen ikimizin de dükkanına gelme. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Lan sus. Sucuklar için buradaymış. Peynirsiz pizza mı olur? Şimdi sucukları öyle ortasına yalnızlığın senfonisi. Evet. Şöyle ortaya bir tane sucuk. Etrafını donatıyoruz kaşar bak. Sen sadece bu sucuğu gör diye. Şöylesine evet. Neymiş efendim? Sadece sucuk için buradaymış. Allah Allah. Umduğunu değil bulduğunu yiyeceksin. Bu böyle bir pizza dükkanı. Evet, şöyle pizzayı hazırlayalım. Hatta bunu kesmeyelim, dur. Lan dur, kesmek istemiyorum. Kesme. Lan kestik. Tüh ya, şöyle birleştiremiyor muyuz? Lan keşke kesmeseydik. Neyse. Şöyle verelim. Al sana iki parça sucuk. Lan yeter, kabul edilebilir ne? Yok, bizde sucuk kalmamış. Bizde böyle evet. Lan bu ne? Vampir. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki arasına koyabilirsin. Dört dilime böl lütfen. Pepperoni dediği sucuk mu oluyor acaba? Dur lan, sana sadece sucuk koyalım. Al. Sana bu kadar yeter vampir adam. Al sana biraz kaşar da. İlk defa pizza sossuz mu? Yoksa daha önce yapmış mıydık ya? Hatırlamıyorum. Bakın o kadar hızlı sipariş çıkıyor ki müşterimiz hep mutlu. yüzde doksan müşterimiz mutlu. Evet. Şöyle bir yarım kesik yeter buna. Vampir zaten bu. Buna bıçağı pizzayı kesmeye gerek yok. Kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha fazla sos olsaydı. Yeni işinde bol şans. Lan sossuz. Sen vampirsin, sosa ne yapacaksın? Vampir adam gelmiş pizzada sos arıyor ya.
Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver, yarısına cuk da koy. Ne? Sucuk mu? Cuk ne lan? Lan sana hiçbir şey koymuyorum. Bak sen tam bir geri zekalısın. Sana böyle fırına verip göndereceğim seni. Daha konuşmayı bilmiyorum. Ne istediğini bilmiyorum. Sadece sos ne? Sana sos da yok. Bu da bu pizzamın adı da, dur şöyle simetrik keseyim taşak geçer gibi. Evet. Dur bu pizzamı at bulmalıyım. Sen bekle biraz daha. Bu pizzamın adı ustaya işini öğretme. <coughs> Evet. Al bakalım çocuk adam. Kabul edilir ama keşke üzerinde daha fazla sucuklu olsaydı yeni işini. Lan sucuk istiyormuş. Cuk değil sucuk. Lütfen çok açım. Lan bak. Sana bugün hayatında gördüğün en bol Ultimax, Multimax, X X Large şey yapacağım. Pizza yapacağım. Bak hayatında böyle bir pizza yemedin. O kadar bol ki yedikten sonra bayılacaksın bak. Bu da umduğunu değil bulduğunu yiyenlerin şansı bak. Gün boyu müşterilere hiç vermedik ama bir dilenciye <laughs> donatıyoruz bütün pizzayı. Evet. Biz böyle bir pizzacıyız. Al sana hatta biraz daha sucuk. Hatta bütün ekmeği sucukla kaplayabilir miyiz acaba? Yok lan bokunu çıkarmayalım. Evet. Elbet yapılan bir iyilik karşılığını bulur. Neden böyle doldurdum diyeceksiniz. Dilenci olduğu için değil, acıdığım için değil. Dedi ki sen ne verirsen ben okeyim. Yani sanatı bana bıraktı. Yani bu sanat eserimizin adı da sanatı sanatçıya bırakacaksın. Al bakalım, afiyet olsun çocuk adam. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Ama bir daha gelme, asla vermem. Evet. Üçüncü gün de bitti. Bugünkü ciro o o o lan elli iki T L lan dilenciye, neyse dilenciye afiyet olsun. Dilenciye çok fazla koyduk. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklıktan videoyu bölmüş bulunmaktayız. Gene kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son üçüncü gün bitmişti, dörde geçtik. Sadece pizzanın üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivali. Lan pizza bülteni mi olur? Ben bile okumuyorum. Pizzacıyım, ben bile pizza bülteni sevmiyorum. Bu kadar saçma şey mi olur? Evet, tabletimiz gene çalıyor. Görevimiz varmış.
Lan bu ne? Herkes beleş pizzaya geliyor. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Şimdi senin tipine bakıyorum. Sen kafanda bir... Ya neyse verelim. Çok boş yapmayalım. Bizim bugüne kadar dükkanımıza aç gelip de tok giden yok. Aç gelip de aç giden olmamış. Evet. Sana şöyle sanatsal bir pizza hazırlıyorum. Evet. Al bakalım çocuk adam. Evet. Herkes dört bir yana dağılmış durumda. Evet. Al sana kesmiyorum. Bilerek malzemeleri böyle dağıttım ki sen bu pizzayı dürüm yap ye. Evet. Al sana dürüm pizza çocuk adam. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Bugün daha sulamadım, sen sular mısın? Tabii sulayalım. Sulayalım. Bize çiçek verdi. Biz ona yiyecek, o bize bir canlı verdi. Evet, doğayı koruyalım. Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım. Lan sana ne? Bizim çiçeğimiz oldu artık. Selam, yarısı sucuklu yarısı sade pizza olsun ama bak. Bak en nefret ettiğim şey sanatı sanatçıya bırakmıyor. Her şeyi tek tek söylüyor bana. Al sana sade ekmek. Böyle şey mi olur? Pizzacıya emir verilmez. Evet. Hemen seri seri bunu gönderelim dükkandan. Çok sinirimi bozdu. At bunu direkt kutuya. Al bakalım çocuk adam. Bu kadar peynirli olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? <laughs> Espriden de anlıyor. Seni gidi seni. Ya, ya bana emir vermeyin ya. Ya bu ne? Herkes yarı yarı istiyor. Bak. Şimdi sana öyle bir pizza hazırlayacağım var ya. Al sana yarı peynirli yarı sucuklu. Evet. Niye az malzeme koyuyorum? Dilenciler geliyor o kadar. Adamlar şimdi aç. Onlar sanattan da anlamaz. Mecburi onların karnını doyuracağız. Onlara o yüzden dolduruyorum şey malzeme, aç gitmesinler. Ama bu geri zekalılar hem sanata saygıları yok hem de toklar. Şu göbeğe bak. Bu kadar peynirli olan bir pizzaya yürü git. Sela sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver, yarısına sucuk da koy. Bu cuk değilmiş, sucukmuş. Tam şöyle sana dur. Önce ekmeği atalım. Yarı sos, yarı peynir. Evet. Ortaya da bir tane sucuk. Her seferinde yaratıcılığım bir üst seviyeye taşıyorum. Ben de farkındayım. Lan bir tanesi vardı bize istediğin gibi pizza yap demişti ya. O hangisiydi acaba? Gene gelsin de ona beş kilo sucuk koyalım. Al bakalım çocuk adam. Lan parayı geri aldı. Lan kasadan nasıl para eksilebiliyor? Yarısı peynirli, yarısı sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. İki kere fırından geçir. Lan lan fırından iki kere geçiyor mu?
Lan fırından iki kere geçiyorsa yakabiliyoruz demek ki. Lan niye kimse bana bu mekaniği söylemedi? Müşterilere yanmış pizza verirdim. Dur şöyle atayım bir iki tane. Lan keşke az malzeme koysaydım. Şimdi yanacak burada. Lan iki defa geçiyormuş. Lan bu kadar kötü pizza yapıyoruz. Pardon pardon, yanlışlıkla söyledim. Kötü pizza <laughs> değil. Tamam, bok gibi pizza yapıyoruz olabiliriz ama karşıda şişko usta şef dururken niye bize geliyorlar? Aa, rengi biraz daha koyulaştı. Durun bir tur daha geçireyim bakayım. Yanacak mı bu sefer? Aa, harbiden ya lan yandı lan. Lan tüh. Tüh. Durun bunu bir atomlarına ayırayım ki belli olmasın yandı. Zannetsin ki çıtır olmuş, evet. O kadar küçük parçalara ayıracağım ki her işinde bir kıtırtı ve lezzet olduğunu düşünecek. Halbuki pizzayı yaktık. Al bakalım çocuk adam, mükemmel. Lan sos koydum ya. Geri zekalı. Selam, naber, sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Lan sos, sosun pizzanın nereye gideceği bana kalmış bir iş. Ben istediğim yere sos, istediğim yere sucuk, istediğim yere kaşar atarım. Kimseye de hesabını vermem. Hatta sana iki kere geçirsem mi pizzayı? Neyse. İki defa, üç, üç defa da mı yanıyor pizza? Dur bir daha beni sinir eden olursa ona sadece ekmeği yakıp vereceğim. Evet. Şöyle şöyle tam bu kadar kesiş yeter. Al çocuk adam. Cidden anca bu kadar mı peynirli oluyor? Evet, bu kadar. Gelme bir daha beğenmiyorsan. Evet arkadaşlar, dördüncü günün daha sonuna geldik.